Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor Panorama masası hakkında çok önemli haberlerle sizlerleyim. Habere geçmeden önce lütfen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Gelelim haberimize. Survivor Panorama ve Ekstra masasında yenilenme. İzleyici tarafından sıkça eleştiri alan Survivor Panorama ve Ekstra masasında bazı değişiklikler olacak. Öncelikle bu değişiklikler All Star nedeniyle olacaktır. Survivor Panorama ve Ekstra masasında en az iki yorumcu seneye yapılması planlanan Survivor iki bin yirmi iki All Star kadrosunda olacak. Mert Öcal All Star'da olacak. Bu yüzden yeni bir yorumcu gelmesi bekleniyor. Bu yorumcu ise bu sene yani Survivor iki bin yirmi bir sezonunda yarışmış bir yarışmacı olacak. Bir diğer All Star nedeniyle yorumcu olmayacak isim Damlacan, yüksek ihtimal kendisini All Star'da göreceğiz. Bu nedenle de panorama masasında Damlacan olmayacaktır. Sizce bu iki yorumcunun yerine Survivor iki bin yirmi birdeki yarışmacılardan kimler olmalı? Daha önceden Batuhan Karacakaya ve Poyraz'a teklif gittiği söylenmişti. Ama yüksek ihtimalle Batuhan Survivor iki bin yirmi iki All Star'a katılacak. Poyraz'ın da kabul edip etmeyeceği belli değil. Siz panorama masasında kimi yorumcu olarak görmek istersiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu kapatmadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.